Lan? Ya hayvan köylüler. Niye toplandık buraya biliyorsunuz mu? Lanet olası bir yüzük bulmuşlar.
Kim bulmuş? Sen mi lan?
Lan nasıl kim bulmuş? Bön bön bakmayın suratıma. Bizim oğlan bulmuş. Bir bu Freddy bulmuş. Getirdi buraya koydu. Sen mi buldun lan?
He, ben buldum. Getiriyorum şimdi.
Aa.
Aha da yüzüğü koyuyorum. Aha yüzük.
Aa.
Tamam da hadi ağır çekim koyma, siktir git. O yüzük.
Ulan. Ulan o yüzük benim olmalı.
Ulan benim olan o yüzük.
Benim. Nasıl ya?
Dört gün evvel derenin orada yürürken düşürmüş olmalıyım. Benim yüzüğü bulmuşlar işte, o yüzük benim yüzüğüm.
Nasıl ya?
Hadi lan sen de. Bir tek bende var böyle yüzükler.
Nasıl sende var ya? Hangi dere bir kere? Derenin az ismini var. Aşağı dere mi? Pınarbaşı mı? Neresi? He? O dereyi söyle önce.
Boklu dere hayvan. Boklu derenin orada yürürken düşürdüm.
Nasıl ya? Ne boklu deresi? Sen dikkatli konuş bir kere. O derenin orada ne zaman yürüdün sen? Ha? Bakmayın öyle.
Lan anten. Beni hasta etmeyin. İkinizi de tutar. Birbirinize dokuştururum hayvanlar.
Nasıl ya? Nasıl? Tamam, sakin ol sen, karışma. Ben hallederim.
Ha, sen de, sen de otur lan hayvan.
Bak çocuk. Önce tamam ulan.
Senden sonra hesaplaşacağız.
Senin ben. Ee, bu yüzüğü kim buldu peki?
Ben buldum lan. Yani bizim oğlan buldu, Freddy.
Peki bulduğu yerde ipucu yok muymuş?
Ne ne? Ben kimseye yar olmaz bu yüzük.
Allah!
Ah!
Ulan kulağım çınladı be.
Bir şey yok evlat.
Yok yok. Neyse ki.
Yüzük, acayip bir yüzük ya bu. Neyse neye kırıyorsunuz ki lan yüzüğü hayvanlar. Ben bak diyorum ki o yüzüğü kuyumcuya satalım.
Bu yüzüğü mü?
Kaç tane yüzük var zaten. O yüzüğü işte. Kuyumcuya sattık mıydı?
Bu yüzüğü mü?
Bu yüzüğü. Kuyumcuya sattık mıydı?
Hangi yüzüğü ya?
Ulan o hangi yüzüğü diyen kim lan? Hasta etmeyin oğlum adamı. Hangi yüzüğüymüş? Kim oğlum o?
Ben de.
Ben
Oğlum var ya öldürürüm lan. Oğlum boğarım var ya. Sen misin lan? Sıkarım gırtlağını var ya ölürsün. Geri zekalı. O yüzük benim, tamam mı? Kimseye sattırmam. Takar parmağıma giderim. Öyle hayvanlığın lüzumu yok. Hepinizi boğarım.
Yüzüğü takar giderim diyorsun yani. Nesin lan sen? He? Kimsin sen? Ahmet Kaya mı?
hayret
Ulan başlatmayın lan.
koyuyorum.
Lan.
Lan lan
Ulan.
Ya alın o yüzük bizim
lan lan yeter artık, bu kadar
Al lan
tarafta.
canıma
size oradan.
İkiye bölünün lan. Bu yüzük mü ya? Öy!
Lan hayvanlar. Verin lan yüzüğümü.
Oğlum bak. Dağılın. Bir dakika. Bir dakika gençler. Kavga etmenin lüzumu yok. Bu yüzük mü ya?
Lan bu yüzük tabi. Lan hayvan çekil lan oradan. Ben sana öyle demedim.
Dede.
Böyle dedim.
Nasıl ya?
Hadi lan. Pis herif.
O, anten. Bak.
Ben ben yaparım.
Ne?
Ne yapıyorsun sen ya?
Ulan hadi lan oradan sen de pis herif.
Adam.
Ben yaparım diyorum.
Zaten geçen gün geldin.
Lan dayı.
Tavırlı tavırlı davranıyorsun, nasıl itiz oldum.
Allah'ım. Bu kasaba adam olmaz kardeşim ya. Adam olmaz. Ne yapıyorsun?
Evet diyorum, ben yaparım bu işi.
Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun?
Boşu boşuna kavga etmenize gerek yok.
Kuyumcuya.
Ya.